Aradan alsak çok güzel.
Lider katili.
Bunu aldık.
İki kişi.
Bunu da aldım. Çok iyi. Hadi. Üçüncüyü de alsak
Tam kafadan.
çok güzel. Arkadaşlar ben bu oyuna geçen salı başlamadım yani.
Üç kişi. Kasap.
Çok güzel oldu.
Lider katili.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şuraya iki tane bomba atsak. Bizimkiler indirdi galiba oradaki adamı.
Tam kafadan. Lider katili.
Çok iyi oldu be. Sağda gözüküyor adamın bir tanesi.
İki kişi.
İki kişi aldık. Çok iyi. Hadi bakalım. Aradan gelmiş. Tutturamadık. Arkadaşlar bu harita zor.
Üç kişi.
Çok uzun. Bak arkadan geldi adam. Taarruz maçı, maçı olduğu için taarruz maçı olduğu için arkadaşlar sıkıntılı. Keskin nişancı kullanamıyorsunuz bu modda. Sadece taarruz silahlarına izin veriyor. Bakalım. Neler yapacağız. Şöyle iki tane attık.
Bombacı.
Çok güzel. Çünkü hep aynı yerden geliyorlar arkadaşlar.
Lider katili.
Bakalım. Neredelermiş? Kesin gene bu merdivenden gelecekler ama. Gördüm.
İki kişi.
Çok güzel. Hadi bakalım. Başka var mı? Şu an canlanan gözükmüyor. Bir kişi geliyor görünüyor, evet. Hata yaptık. Çok acele ettim. Beklesem indirirdim. Hadi bakalım, hadi hadi. Bir kişi görünüyor ama şurada. Arada görünüyor ama bizimkiler birini indirdiler. Çok arada kaldı ya. İndiremedik. İyi diye. Şu arada var mı? Bomba attı koşu yoluna ama gelmedi. Ha burada. Kafasına göre gidiyor bakalım. Şu aradakini indirsek. Hadi be, hadi be. Gelir diye attım ama.
İki kişi.
Bunu aldım. Şu aradan mermi geliyor ama. Bir adam çömelmiş. İndirse. Neredeler ya hadi. Ya merdivenden ya buradan gelecekler. Canlan, canlanma noktaları orada olduğu için. Hadi. Bizim adam gidiyor, ben de gideyim dedim ama sonra geri döndük bakalım. Kötü oldu be. Adam buradaymış. Ben adamı bulamadım.
Tam kafadan.
Çok güzel be. Tam canlandım, indirdim. Adam aradaymış. Göremedim ya. İyiydi ama. Yine mermi geliyor. Evet hadi atalım şuraya iki tane. Yanlış attım. Çok ileri gitmedi çok. Hadi hadi hadi. Oyunu çevirecekler galiba ya. Bizim kazanmamız lazım hadi. Çok güzel.
İntikam.
Ha bu beni vuranmış. Beni indirin. Çok iyi oldu be. Hadi. Şu arada var. Alamadık. Gelir diye koşu yoluna attım ama. Gördüm bunu. Dikkatli gidiyorum ki tam canlanma noktasına yakın olduğu için.
Tam kafadan.
Çok iyi be.
İki kişi.
Arkadaşlar.
Lider katili.
İki tane indirdik be. Üçüncüyü de indirsek çok güzel olacaktı. Şuraya iki tane atalım bakalım. Bir şey düşmedi. Gördüm. Şu aradalar. Hadi bakalım. Soldan açılır dedim ama açılmadı. Hadi. Aradan alsak.
Lider katili.
Çok güzel. Bunu aldık. Diğeri sola doğru kaçıyor.
İki kişi.
Bunu da aldım. Çok iyi. Hadi. Üçüncüyü de alsak.
Tam kafadan.
Çok güzel. Arkadaşlar ben bu oyuna geçen salı başlamadım yani.
Üç kişi. Kasap.
Çok güzel oldu.
Lider katili.
Mükemmel aldık. Şu aradakini de halletsek. Çok acele ettim çok. Aşağı doğru inecek zannettim. Ah. Biz kazandık. Kafa kafaya çok iyi maçtı. Bakalım kaç kişi indirdik. Çok iyi. on beş kişi iyidir.